Aşağıda asit yağmurlarının oluşumu gösterilmiştir diyor. Buna göre suları, toprağı, havayı kirleten asit yağmurlarından korunmak için aşağıdaki verilenlerden hangisi yapılmamalıdır diyor. Ha, jeotermal enerji, hidroelektrik enerji santralleri gibi enerji kaynaklarından enerji elde edilmelidir diyor. Bu yapılabilir çünkü e, nedir? Diğer e, fosil yakıtların kullanıldığı e, şeyler de ne yapıyor? Gördüğünüz gibi e, asit yağmurunu oluşturan gazlar oluşuyor. O yüzden bunlar kullanılabilir. Ağaçlandırma yapılırken de kışın yaprak dökmeyen bitkiler tercih edilmelidir. Bu da yapılabilir. Bunlar da yapılabilir. E, sanayide kükürt ve azot oranı fazla olan yakıtlar kullanılmalıdır demiş. Bu yapılmamalı. E, toplu taşıma araçlarının kullanımı yaygınlaştırılmalıdır demiş. Evet, bu da yapılabilir. Çünkü buradaki gazların e, tüketimi de ne yapmış olur? Üretimi azaltılmış olur. E, cevabımız C seçeneği oldu. Aşağıdaki şema kömür yakan bir fabrika e, bir bölgede hakim rüzgarların yönü ve ormanlık bölge e, gösterilmiştir diyor. Fabrika ile ormanlık bölge arası elli kilometredir. Evet, verilen bilgilere e, aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Burada oluşan kirlilik, e, asit yağmurlar gördüğünüz gibi elli kilometre ilerideki e, bir ormana ne yapmıştır? E, asit yağmuru olarak yağmıştır. Yani uzak bir yerde olsa onları etkilediğini anlatmaya çalışıyor. Yağmurların oluşumunda fabrikalar etkilidir. E, bunu anlatmak istememiştir bize. Ormanların büyümesi için asit yağmurları gereklidir demiş. Bu da olmaz arkadaşlar. Asit yağmurları hava kirliliği olmayan yerleri de etkileyebilir. Bunu anlatmak istemiştir bize arkadaşlar. Asit yağmurların nedeni hava kirliliği demiş. Bunu da anlatmak istemiyor bize. Cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Havaya karışmış olan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksitin atmosfere ulaşarak burada bulunan e, nem kütleleriyle birleşmesi sonucu sülfürik e, ve nitrik asitin yağmur oluşturması asit yağmurları oluşur. Buna göre asit yağmurları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Endüstriyel faaliyetlerin ve enerji tüketiminin fazla olduğu yerlerde fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşur diyebiliriz. Bakın burada gördüğünüz gibi e, fabrikaların olduğu yerlerde ve e, fosil yakıtların kullanımı olduğu yerlerde de fazla oluştuğunu söyleyebiliriz. Asit yağmurları toprağın pH değerini ona kadar çıkarabilir demiş. E, bu yanlıştır arkadaşlar. Asit yağmurları zaten pH'i beş altı olan yağmurlardır. ona kadar çıkarmaz. Toprağın pH'ini ne yapmış olur? Düşürmüş olur. Bu yanlış. Mermer, kum taşı gibi içerisinde kalsiyum karbonat bulunan tarihi eserlere zarar verir demiş. Evet, asitler biliyorsunuz tarihi eserlere ne yapıyor? Zarar veriyor. Asit yağmurları toprağın mineral yapısını etkileyerek toprağın verimliliğini azaltır dedik. Evet, bu da nedir? Doğrudur. Yanlış olan nedir? B seçeneğidir.
Aşağıda çevreyi korumak için geliştirilen iki yöntem anlatılmıştır. Ee, seçici katalitik indirgeme sistemi, dizel araçlarda kullanılan bu sistemde yüzde otuz iki üre, yüzde altmış sekiz sudan oluşan karışım püskürmek, püskürtülmektedir. Egzozdan gelen gazlardan işte N O, N O iki, N iki O, N iki O üç gibi, e, gazlar sistem içindeki karışımla tepkimeye girerek çevreye hiçbir zarar olmayan su ve azota dönüşüyormuş. Yapay fotosentez ikinci yöntem, bilim insanları titanyum ve çeşitli moleküllerden oluşan bir malzeme kullanarak ışığın soğurulmasını sağlamışlardır. Yapılan deneyler tasarlanan malzemenin karbondioksit gazını, e, H C O iki ve, e, C H üç N O bileşiklerine dönüştürdüğünü göstermiştir diyor. Verilenlere göre de yargılanan hangilerine ulaşılabilir demiş. Her iki sistemde, e, yaygınlaştırıldığında asit yağmurlarını azaltabilir demiş. Evet, buradaki, e, kirlilik azalacağı için asit yağmurları da azalabilir. Doğru. Bilim insanları çevre kirliliğini önlemek için çalışmalar yapmaktadır demiş. Evet, bu çalışmaları bilim insanları yapmıştır. Zaten burada belirtiyor bize. Bu da doğrudur. Yapay fotosentez sistemi yaygınlaşırsa hava kirliliği azalır demiş. Evet, burada baktığınız zaman karbondioksit gazını başka bileşiklere dönüştürdüğü için ne olabilir? Hava kirliliği azalabilir. Bu da doğrudur. Evet, üçü de doğru olduğu için cevabımız D seçeneği olur.